Evet, hoş geldiniz. Bugün e, Altay Cem Meriç'in Peygamberliğin İspatı kitabını inceleyeceğiz. E, kaç bölüm olur bilemiyorum. Başlayalım incelemeye. E, sayfa on beşteyiz. Bende dördüncü baskısı var. Şöyle demiş, bu kullandığımız yöntemi kavrayan birisinin kolaylıkla kendi delillerini çıkarabilecek bir bakış açısını yakalayacağını umuyorum demiş. Ee, ve şöyle devam etmiş. İnsanlar çok kullanılan delillerin algılarında hafiflediğini zannederler. Oysa gerçekte layığıyla cevap verilmemiş bir delil haklılığından bir şey kaybetmiş olmaz. E, bu anlamda baktığımızda aslında genellikle sosyal medyada Müslümanlara yönelik eleştiriler genellikle işte e, buradaki itirazları fazla aynı şey, argümanların fazlaca aynı olması. E, bunun karşı boyutu da yapılabilir. Çokça zikredilmesi Acem'in dediği gibi burada bir şey oluşturmaz. Yani haklı tarafı değiştirmez, hakikati değiştirmez çok fazla bir argümanın söylenmesi. Bu da şöyle mi demiş, uyguladığımız yöntem esasında yeni bir şey değil. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bugüne kadar Müslümanların bilinçaltı olarak uygulaya geldikleri bir yöntemi sistemleştirmesi, temellendirmesi ve muhtemel itirazlara cevap verilmesi bağlamındadır demiş. Bunların Müslümanların bilinçaltında olduğunu ve böyle bir haber incelemesini yapan e, Müslümanların da bunu e, Müslüman olurken haber incelemesi yaptıklarını bilinçaltı bir şekilde söylemiş. E, şimdi burada kaynak kullanımı demiş. Birazdan haber delilinin giriş mahiyetinde ve haber delilinden bir şeyler anlatacağız. Sadece ilk videoda bir bağlam oluşturmak babında alıntılar yapıyorum. Şöyle demiş, kaynak kullanımı ve oryantalizm demiş. Ee, oryantalist alıntılarla dolu kitap, öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, şöyle demiş, bu sayede tarihi veriye karşı güven problemi yaşayan bir arkadaşımız en azından bu verinin Müslüman olmayan yazarlarca da kabul edildiğini bilmesi güven oluşturacaktır demiş. Zaten kitap oryantalistlerle dolu. Ee, onlar bu nakillerden çıkarım yapmalarına rağmen demiş, rivayet edildiğine göre, rivayete göre ifadesiyle şüphe ortaya koydukları için onu kullanmamayı tercih ettim demiş. Burada galiba şeyden bahsediyor, cımızlama yapmamadan bahsediyor. Ee, şöyle demiş, hatta eserde adı geçen pek çok oryantalistin neredeyse açıkça İslam düşmanlığı yaptığını da bilmek gerekir. Bu bağlamda çoğu alıntımız düşmanın itirafı mahiyetindedir demiş. Ee, burada oryantalist incelemeleriyle alakalı e, A C M'nin oynatma listesi var. Yanlış hatırlamıyorsam oradan daha detaylı bilgi elde edilebilirsiniz demiş. Ee, şöyle demiş, aydınlanma ve nübüvvetin ispatı. Sık söylenen güzel bir tanımla aydınlanma düşüncesi büyüsü bozulmuş bir dünya ortaya çıkarmıştır demiş. Bu eserde kullandığımız metodun aydınlanma sonrası oluşan metafizik tenkitlerini aşan bir yapısı olduğu kanaatindeyim. E, doğa üstüne atıf yapmaksızın ayağı müşahede edilen, dünyaya basan bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bu yöntem zihnimde belirirken böyle bir hedefim yoktu. Ancak zannediyorum ki böyle bir sonuç ortaya çıktı. Belki de bizleri böyle akıl yürütmeye yönelten şey zihinlerimizin içinde bulunduğu aydınlanma çağı ve toplumun bakış açısından almasıdır, şekil almasıdır demiş. Burada dönem fikrinden etkilenmesi gayet tabii bir şey. Herkesin dönem fikrinden neticede etkilenir. Şöyle demiş, Hazreti Muhammed nübüvvetini bu metotla kabulü akabinde onun içerdiği melek, şeytan gibi diğer metafizik unsurlar tasdik eden nübüvvetin içeriğiyle kabul edilebilir demiş. Burada e, mesela dinin içinde bulunan her şeyi ispat edebilir miyiz? Böyle bir sorun oluşuyor. Yani Allah'ın varlığını ispat ettik. Hazreti Peygamber'in hak peygamber olduğunu ispat ettik. Peki o zaman mesela meleklerin varlığını nereden bilebiliriz? Burada şöyle bir şey, meleklerin varlığını belki aklen e, ispat edenler var mı bilmiyorum. E, ama yani buradaki böyle bir ispat getirilmese dahi haberi olarak e, bu, buna inanılabilir ve haberi olarak ispat edilmiş olur. Diğer şeyler ispat edildiği takdirde diyorum. Ee, şöyle demiş, burada kaynaklarımızın güvenilirliği demiş. Burada e, Kur'an-ı Kerim'den, e, eski musaflardan bahsed-, bahsedecek. E, burada öncelikle kısaca bir araya girip haber delili nedir? Bununla alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Çünkü bağlam için bu kadarlık alıntı yeter. E, haber delili şöyle, elimize bir haber geliyor ve bu haberi değerlendiriyoruz. Ve bu haberde e, bazı şeyler var. Yani tutarlı bir şekilde olması lazım ama kompozisyon. E, buradaki tutarlılık, yani iç tutarlılık babında tutarsızlığa düşmeden bir haber delili şey, e, haber incelemesi yapılıyor. Yani Hazreti Peygamber getirdiği haberde e, doğru mu söylüyordu yoksa haşa e, yalan mı söylüyordu? E, yalan söylüyorsa bu yalanın farkında mıydı yoksa bu yalanın farkında değil miydi? Bunun gibi seçenekler var. Burada aslında haber delilinin temelde oturduğu metot şey, negatif ispata yönelik. Yani peygamber e, haşa yalan söyleme ihtimallerinin çürütüldüğü bir e, düzlemde ele alınıyor. Negatif ispat daha sonra pozitif ispata da geçiyor. Ama büyük bir bölümü negatif ispat, yani e, e, olmayacağına yönelik eleştirilere cevap şeklinde gidiyor. E, Şimdi buradan sonra e, şundan bahsedilebilir. E, fark ederek yalan söyleyen bir insanı e, sahtekar kategorisine alınıyor ve böyle bir insanı e, samimiyetsiz olarak görülüyor. E, buradaki ayrı ayrım önemli. Yani buradaki getirilen argüman samimiyet delili. Yani samimiyet delili, e, Hazreti Peygamber'in hayatından getirilen samimiyet delili e, şu argümanı çürütüyor. Hazreti Peygamber e, farkında olarak haşa yalan söyleyen birisiydi argümanını çürütüyor. E, bunun haricinde bir diğer argüman da işte e, haşa işte farkında değildi söylediğinden. O zaman da bu da e, psikiyatride işte bir e, yani haşa yirmi üç yıllık bir e, psikoz sürecine denk geliyor. Ve böyle bir insanın e, temel gereksinimleri karşılamasını bırakın. Yani e, temel gereksinim karşılamayacağı bir hale gelmesi lazım. Ve böyle bir insan e, gördüğümüzde vakada e, işte savaşlara gidiyor, devlet yönetiyor, işte çok büyük sıkıntılara katlanıyor. E, aklı başında olduğu her halükarda belli, e, çok büyük tarihi başarılara imza atıyor gibi gibi şeyler artırılabilir. Bunlar da fetanet delilleri kapsamında ele alınacak şeyler. E, burada kaynaklarımızın güvenilirliği diye bir başlık atmış. E, sonra demiş ki e, Kur'an diye bir başlık atmış. Yazım ve çoğaltılmasından kısa sürede olması demiş. Bodley'den bir alıntı yapmış. Sayfa şu an kaçtayım? yirmi dörtte. Hazreti Muhammed'in ölümü üzerinden bir yıldan fazla bir zaman geçtikten sonra Hazreti Muhammed'in, Hazreti Ömer'in tavsiyesi üzerine Hazreti Ebubekir bu notları toplayıp münasip ve kolayca okunabilecek bir şekilde derlemesini Zeyd bin Sabit'e emretti demiş. Ondan sonra şöyle demiş, sözlü kültürlü metin icra sırasında ortama ve muhataba göre değişir. Metnin orijinal diye bir mefhum yoktur ve kimsenin metnin icra etmesi esnasında değişiyor olmasını garipsemez demiş. Burada sözlü kültürle bizim İslami literatürde o hadislerin aktarımı arasındaki farkın çok bariz olduğunu falan söylüyor. Bu Bu hadis konusuna girmeyeceğim. Şöyle demiş, oysa Kur'an ve hadislerin derlenmiş şekli İslam medeniyeti ile beraber sözlü kültürün bitişini temsil eder. Tabi bunlar sözlü kültürle farklı. Orada çünkü eklemeler ve çıkarmalar bir anlatı şeklinde oluyor. Burada mesela hadislerde, yani mesela e, Kur'an'ı bırakın, mesela hadislerde bile e, şöyle bir şey var. Mesela adam naklederken fi kemakal, ev kemakal diyor mesela, Resulullah bunu söyledi ya da buna yakın bir şey söyledi diyor ve arasına kendi sözcüğünü koymayı, bir hata yapmayı e, çok hassas davranıyor. Ha, burada şöyle bir argüman getirilebilir. O zaman uydurma hadisler var denilebilir. Burada da usul var yani. Buradaki şeyde çok fazla e, hadis konusuna burada girmek istemiyorum.
Ee, sözlü kültür, modern tarih okuma algımız açısından problemli olmasına rağmen tarih kaynak olarak kullanılırken Kur'an ve hadis metinleri veri kaynağı olarak kabul edilmemiz çok ciddi bir tutarsızlık olacaktır demiş. Burada tarihi kaynak olarak kabul etmemek genellikle e, e, en azından e, karşıdaki muhatabımızın e, bilgisizliğiyle açıklanabilecek bir şey. Bunun için buraları geçiyorum. E, şöyle bir e, delil vermiş. E, Kur'an-ı Kerim'in e, çok fazla olduğu dönemle alakalı. E, mesela şey demiş, Sıffin Savaşı'nda Hazreti Ali'nin ordusu galip durumdayken Muaviye'nin ordusu Hazreti Amr bin As'ın teklifiyle mızrakların ucuna musafları takarak Kur'an'ın hakemliğini talep etmişlerdi. Bu teklif yapıldığı esnasındaki atmosfer bazı oryantalistler tarafından şöyle nakledilmiştir demiş. Ee, bununla alakalı şöyle demiş. Bu siyasi bir manevraydı ama Müslümanların birliği için yapılan çağrı herkes üzerinde etki yaptı ve kazandı. Savaşı durdurmak ve arabuluculuğa başvurmak zorunda kaldılar demiş. Burada şeyden bahsedilebilir. Mesela Amr bin As e, musafları yani mızraklara takıyor. E, ve karşıdaki kişi de bu hakemliği kabul ediyor. Burada demektir ki herkesin iki karşı taraf bile Kur'an konusunda hemfikirdi. Sahabeler hemfikir olmadığı konulara itiraz ediyorlardı. Burada biz eğer e, mesela yazma Kur'an, yazma musaflar bulmasaydık, velev ki bulmasaydık bile akli çıkarımlarla yine Kur'an'ın tahrif olmadığıyla alakalı akli çıkarımlarla delil sunabilirdik diyorum ve buraları geçiyorum. Şöyle demiş, iki ordu birbiriyle savaşırken mağlubun kaldırdığı Kur'an galibi durdurabiliyorsa iki tarafta metnin doğruluğu ve tahrif edilmeyişinde hemfikir olmuş sayılır demiş. Burada metnin aynı oluşundan bahsetmiş. Ee, mesela şöyle demiş, Hazreti Ali ve Muaviye arasındaki Sıffin Savaşı'nda beş yüz nüsha mızrakların ucuna takılarak havaya kaldırılmıştır demiş. İşte buradaki yedi senedeki bir süreçten, bir artıştan beş yüz musaf sadece bir savaştaki bir tarafta var ve dünyanın diğer tarafında da Müslümanlar var. Bununla alakalı e, buraları geçiyorum. Mesela şöyle demiş, Hodgson ifade ettiği gibi demiş, en azından bütün Müslümanlar Kur'an konusunda hemfikirdirler demiş. E, buralarda şöyle söylemiş, e, neden ihtilaf olmadı, neden savaşlar çıkmadı, muhtelif sesler nasıl bastırabildi, nasıl bir ittifak sağlanabildi gibi sorulara cevap verebilmesi gerekiyor demiş. Yani buradaki muhatabın. E, gerçekten ilk dönemden itibaren sahabelerin fedakarlıkları ve müşriklerin garezleri esnasına etrafında büyük bir toplumsal çatışma mevcuttur demiş. Sahabe neden bu tahrife ses çıkarmadı sorusuna cevap verebilmesi gerçekten imkansızdır demiş. E, burada Ve e, tahrifle alakalı yani sahabe dönemine böyle bir itiraz getirilemiyor. Çünkü sahabe itiraz ediyor. Yani burada e, sahabe haşa mesela böyle bir durum karşısında sükûtta kalacak e, tiniyetli insanlar değil. E, ve ileriki dönemlerde ise mesela genellikle işte Emeviler tahrif etti. Ama Abbasilerle Emevilerin arası çok kötü. Neden birbirlerine karşı argüman olarak bunları kullanmadılar? E, ve tahrif nasıl sistemleşti? Yani bu çok önemli bir şey. Yani bu apokrif Kur'anlar bulunması gibi bir e, şeye götürürdü bizi. Yani bir çıkmaza götürürdü denilebilir. E, bunun haricinde İslam dünyası çok geniş yerlere ulaştı. Yani bir tarafı Orta Asya'da, bir tarafı Endülüs'te, İspanya'da. Yani bu kadar arada nasıl şey yapıldı, tahrif edildi, insanlar tahrife neden sustu, susan insanlar elindeki Kur'anları sakladıysa onları bugün neden bulamadık, işte e, bugün elimize neden apokrif Kur'anlar ulaşmadı gibi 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 sorular artırılabilir. Bundan dolayı bu bağlamı artık e, geçiyorum çünkü bu <laughs> akıllı olan kimseye bu kadar delil yeter diye böyle Gazalisel bir şekilde. Ee, yazma eserler üzerine bir akıl yürütme demiş. İşin aslı Kur'an'ın tahrif edilmediğini bilmek için yazma eserleri başvurmak fazladan delildir demiş. Çünkü akli delillerle yani tarih bilen bir insan Kur'an'ın tahrif edilmediğini bilir. Yani en azından bu ülkede şey bile yani bir ateist bile eğer e, fikri namusu olan birisi ise Kur'an'ın tahrif edilmediğiyle alakalı argümanları çok kolay kabul eder, inanmasa bile. Ee, şöyle demiş, ilk yüzyılın her döneminde farklı coğrafyalara ait Kur'an musafları olduğunu söylemiş. Ee, ondan sonra şöyle karbon testinden bahsetmiş. Karbon testiyle alakalı e, buraları geçelim mi diye düşünüyorum şu anda. E, mesela şöyle bir alıntı yapacağım. yirmi beş Blom. Ee, böyle bir oran, oryantalist şöyle demiş. İslam'ın yedinci yüzyılda insanlık tarihinde görülmemiş bir hızla yayılması gibi dokuzuncu ve onuncu yüzyılda kağıt ve kağıt yapımının İslam ülkelerine gidişi de ardından tüm toplumu dönüştüren çarpıcı bir e, bir tarihsel ve teknolojik başarıydı. Bağdat çok geçmeden bir kağıt yapım merkezi oldu. En iyi kağıdın Bağdat'ta yapıldığını savunanlar da vardı. Bizans kaynaklarında kimi kez kağıda Bagdatikson denir demiş.
Buraları geçiyorum. Ee, şöyle demiş. Hicri sıfır ile yüz arası, yılı arasına ait olan ve ait olma ihtimali bulunan mushaflar demiş. Ee, burada karbon on dört testleri var. Karbon on dört testleri e, e, bir oran veriyor. Yani mesela işte yüzde mesela doksan dokuz işte atıyorum e, mesela Hicri işte sıfır ile yüz arasındadır gibi bir şey veriyor. Rakam aralığı veriyor. Genellikle bunlar yanlış bilmiyorsam altmış yıl oluyor. Şöyle demiş. Ee, burada e, sıfır ile yüz yıl Türkiye'de Topkapı Mushafı var diyor. Şöyle göstereyim Mushafı resmi şöyle. Ee, şöyle demiş, bin sekiz yüz on bir yılında önüne yazılan tanıtım yazısında Hazreti Osman'ın eliyle yazıldığı ifade edilmektedir. Ancak bugün tanıtım yazısındaki bu bilgi kabul edilmemektedir demiş. dört yüz sekiz varaktan oluşturmaktadır. Her sayfada on sekiz satır mevcuttur demiş. E, iki varak eksiği mevcuttur. Bu iki varaktan anlaşıldığı kadarıyla sonradan tamamlanma, tamamlanmıştır demiş. Bu haliyle elimizdeki Kur'an'ın altı yüz bir sayfasına denk gelmektedir demiş. Eee Şöyle demiş, Tayyar Altınkulaç şöyle demiş. Birinci asrın ikinci yarısında veya ikinci asrın ilk yarısında yazıldığına dair ileri sürülen tahminlere katılmak mümkün görünmektedir demiş. Ee, bir diğer musaf Tiyen Musafı demiş. Ee, bu musafta e, elimizdeki musaftan üç varak eksiktir demiş. Bu da Kur'an'ın yüzde doksan altı nokta dördünü içerdiği anlamına gelir. Elimizdeki musafın beş yüz seksen iki sayfasına denk gelmektedir demiş. Ee, her sayfada on beş satır mevzu, mevcut. Musafın sonunda otuz yılında onu Osman bin Affan yazdığı ibaresi mevcuttur demiş. Ee, Ayrıca Musaf'la ilgili şöyle söylemektedir. Hayretimize mucip olacak şekilde dikkatli bir katip tarafından yazıldığı anlaşılan Musaf'ta yazım hatası yoktur demiş. Tiyen Musaf'ı o da şöyle gösterebilirim. Ee, şu an şey e, hatta birkaçını da atlayabilirim mesela. E, şu an beşinci e, gösterdiğim musaftayız. Birmingham Musafı e, Nüshası e, İngiltere'de. E, burada demiş ki bu yazma eser e, on sekiz varaktan ibarettir. Her sayfada yirmi üç yirmi beş satır bulunmaktadır. Kur'an'ın yüzde sekiz nokta üçünü içermektedir. Elimizdeki musafın yaklaşık altmış sayfasına denk gelmektedir. Karbon testinde beş yüz altmış sekiz altı yüz kırk beş aralığında tarihlendirilmesi açısından kıymetlidir. Buna göre Hazreti Muhammed döneminde yazılmış olma ihtimali de oldukça güçlüdür demiş. Bu çok önemli bir delil. E, karbon testi sonucu Hazreti Muhammed'in çağında Hazreti Osman döneminden birinci yılına kadarki zaman dilimini göstermektedir demiş.
E, ondan sonra e, buraları atlıyorum. İsteyen e, e, Altay Hoca'nın kitabından da buralara bakabilir. Almanya'da Tübingen Mushafı demiş. Tayyar Altınkulaç, anlaşılan o ki Tübingen Mushafı en az dört kişinin aynı zamanda Kur'an'ı okuyabilmesi için dört parçaya bölünmüş. Bir parçası aynı zamanda oryantalist olan bir diplomatın girişimiyle Tübingen Üniversitesi Kütüphanesi raflarında yerini almıştır der. Ee, şöyle demiş, yüzde doksan beş nokta dört ihtimalle altı yüz kırk dokuz altı yüz yetmiş beş tarihleri arasındadır demiş ve e, şurada bir hatırlatma için, yani altı yüz yetmiş beş mesela Hazreti Ali'nin altı yüz altmış bir yılında e, o şey bitiyor, halifeliği bitiyor ve e, nüzul süreci altı yüz onda başlıyor ve altı yüz kırk dokuzda altı yüz yetmiş beşe e, şey yapılmış, Musaf nispet edilmiş. Şöyle demiş, bu yazma e, Sana Musaf'ından bahsetmiş. Cemaül Kebir isimli büyük bir caminin kiler ve mahzeninden çıkarılan tomarlar içerisinde bulunmuştur demiş. bin dokuz yüz yetmiş ikide aynı caminin bazı taşları yerinden oynayınca restorasyon esnasında tavan kısmına yirmi çuvalı dolduracak kadar tomar bulunmuştur demiş. Maalesef çıkarılan bu malzeme bin dokuz yüz seksen dokuza kadar peyderpey Avrupa'ya kaçırılmış ve müzayedelerde satılmıştır demiş. Tayyar Altınkulaç'tan bir alıntı yapmış. Ee, burada e, iki yüz yetmiş beş varak üzerine yazılmış olan bu yazma Kur'an'ın yüzde seksen altısını içermektedir demiş. beş yüz yirmi sayfasına denk geliyor demiş. Ee, burada seksen bir varak, e, bir kodeks sana bir demiş. Burada e, yüzde kırk bir içeriyormuş ve beş yüz yetmiş sekiz ve altı yüz altmış dokuz tarihler arasını işaretlenmiştir demiş. Bu geniş aralıktan daha muhtemel olanı yüzde altmış sekiz ihtimalle altı yüz on dört ve altı yüz elli altı demiş. Ee, yani bu da demiş ki Hazreti Muhammed çağından Hazreti Osman döneminin sonuna kadarki zaman dilimine işaret etmektedir demiş. Evet, e, buraları geçiyorum. Mesela bir tane Özbekistan'dan bir musaf e, gösterelim. Taşkent Musafı demiş. Hazreti Osman Musafı olduğu düşünülmüştür demiş. bin dokuz yüz on yedide Lenin'den, Lenin'den Müslümanlara iadesi istenmiş. O da kabul etmiştir demiş. Bugün Taşkent Eski Eserler Müzesi'nde ziyarete açıktır demiş. on beş varağını çalınarak İngiltere'de müzayede satıldığı Kuveytli bir tarafından yedi varağın yine müzayedede üç milyon dolara satın alındığı aktarılmıştır demiş. Ee, bu Kur'an'ın yaklaşık bir bölü üçünü içermektedir demiş. Bu da elimizdeki Musaf'ın yaklaşık iki yüz sayfasına denk gelmektedir demiş. Ee, karbon testi sonucu Hazreti Ömer döneminin altıncı yılından Abbasi Hilafetin ilk on beş yılına kadarki geniş bir zaman dilimini işaret etmektedir. Tayyar Altınkulaç bu mushafın iç incelemesi hakkında şunları kaydetmektedir. Hazreti Osman'ın mushafları arasında gerek kelimelerin yapısı gerekse harf ya da kelime fazlalığı veya noksanlığı açısından yaptığımız incelemeye göre Taşkent Mushafı'nın Hazreti Osman'ın Kufe'ye gönderdiği nüshaya yakın olduğu, hatta ondan ya da onu esas alan bir nüshadan istinsah edildiği söylenebilir demiş. Evet, şöyle mushafı da gösterebiliriz. Buraları geçiriyorum. Mesela Kahire Mushafı var. E, bu otuz üçüncü Mushaf. E, şöyle demiş, toplam ağırlığı seksen kilo demiş. E, her sayfada on iki satır bulunmaktadır. Kufi hat ile yazılmış olup bin seksen yedi varaktır. Sadece dört varağı eksiktir. Bu haliyle elimizdeki mushafların yaklaşık altı yüz iki sayfasını içermektedir demiş. Tayyar Altınkulaç'ın ifadesiyle mushafın birinci asrın ikinci yarısına ait olduğunu söylemek mümkündür demiş. Buraları geçiyorum. Ee, şöyle demiş, çıkarımlar diye bir başlık atmış. Sayfa seksendeyiz. İncelediğimiz musaflar Fatiha'dan Nas suresine doğru gitmektedir. Dolayısıyla ayetlerin tertibi elimizdeki musafların aynıdır. Ee, burada şöyle demiş. Karbon testleri sonuçlarının aynı yüzyıl içerisinde çeşitli dönemlere ait oldukları gösterildiği bu musaflar arasında fark olması Hazreti Osman döneminde musafların çoğaltılması süreciyle ilgili bir ortaya atmaya çalışanlar susturucu bir delil olacaktır. Bununla ilgili akli delil bu bölümün ilk sayfalarında ortaya konulmuştur demiş. Buraları geçiyorum. Yeryüzünde böylesine çok ve erken döneme ait yazması olan başka bir metin daha yoktur demiş. Eğer bu kadar yazması olan bir metnin güvenilirliği tartışılacaksa yeryüzünde güvenilir tek bir metin dahi yoktur demiş. Şöyle bir e, sayfa seksen üçte Corpus Coranicum diye bir e, web sitesinden bahsetmiş. Bu oryantalistlere ait bir web sitesi olup onun el yazması musaflarla ilgili çalışmalarını içermektedir demiş. Kur'an'da seçtiğin serayetin yaklaşık bin yılından önceki yazmalarını site tabanında mevcut olan eserler üzerinden göstermektedir. Elbette sitenin veri tabanı yukarıda sıraladığımız tüm musafları göstermemektedir. Ancak belli musafların içermesine rağmen ayet ayet bakılabilme kolaylığı sağlamaktadır demiş. Ee, ondan sonra ee, şey günümüzde mesela on dokuzcularla alakalı sürekli bir tartışma ortaya dönüyor. Burada Tevbe suresinin son iki ayetini seçtiğimizde çıkan yazmaların yaklaşık tarihlendirmesi şöyledir demiş ve dipnot bırakmış. Yani şöyle dipnotlar var. Buraları geçiyorum.
E, mesela şöyle demiş, diğer tarihi metinlerle kıyas. Homeros, kitabın adı İla, İlyada, e, İsa'dan önce sekiz yüz demiş yazım tarihi. En eski kopyanın yaklaşık tarihi demiş İsa'dan önce dört yüz, yaklaşık zaman aralığı dört yüz yıl. Mesela Herodot tarih e, bin üç yüz elli yıllık bir kayıp zaman olduğunu söylüyor. Ondan sonra mesela Eflatun'da bin üç yüz yıllık, Sezar Galya Savaşları bin yıllık, Livius Roma tarihi dört yüz yılla bin yıllık demiş. Böyle diğer tarihi metinlerle kıyaslamış. Evet, sayfa doksan üçteyiz. Diğer bölümde e, ikinci delil mantığından, yorum metotlarımızdan bahsedeceğiz. E, incelediğimiz kitap Altay Cem Meriç'in Peygamberliğin İspatı kitabı. Görüşmek üzere.